Bismillahirrahmanirrahim. İnne evvele beyti vudi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübâreken ve huden lil-âlemîn.
Eğer bir işte ihlas ve samimiyet varsa o işte hiçbir eksiklik yoktur.
Bir Müslüman olarak, bir din görevlisi olarak öne atılıp da insanların, vatandaşlarımızın ihtiyacını görmek için fırsatlar kollamamız lazım.
Bizim adımıza ihram yasakları başlayacaktır Hanefi mezhebine göre. Şafilerde ise niyetle beraber bu başlamış olacak ki telbiye onlarda nedir? Sünnet olarak değerlendirilmiş.
Orada Duyufur Rahman'a hizmet etmek bizim için büyük bir şeref.
Seminer için çok teşekkür ediyoruz. Çok istifade ettik gerçekten. Başta Remzi Bircan hocamız heyecanımıza heyecan kattı. Her namazımın peşinde şöyle dua ediyorum. Ya Rabbi, senin rızanı kazanacak, kullarını da memnun edecek bir vazife orada bana ihsan eyle diyerek Allah'ın misafirlerine hizmet etme şerefine nail olacağız. Bunun ötesi yok.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.